Yedi paket makarna.
On tane çikolata.
Beş kangal sucuk.
İki tane helva.
Otuz yumurta. On ekmek daha. Tamam Mazhar Bey, hiç merak etmeyin, hemen gönderiyorum. Lan muhterem Mazhar Bey'in yeni siparişleri var.
Öteki siparişleri vereli on dakika olmadı daha Muhteşem abi.
Ben de anlamadım ama istiyorlar oğlum.
Bunlar evlerinde dinozor falan mı besliyorlar Muhteşem abi?
Hadi be, sallak. Niçin dinozor beslesinler ki? Jurassic Park'ta mı oturuyorlar sanki?
Ha, doğru söylüyorsun be Muhteşem abi. Apartmanlarda hayvan beslemek yasak. Ben de o yasaklara uyaraktan kuşlarıma yemek vermedim. Hepsi öldü Muhteşem abi. Vallahi hepsi öldü.
Aferin be kuş beyinli. Konuyu ne güzel anlamışsın.
Hazır olacak. İsterseniz e, neler yaptık şu ana kadar, ne malzeme kullandık birlikte bir
Ya biz yiye yiye sonunda patlayacağız be kanka.
Ha, gidişat onu gösteriyor kanka.
hatırlayalım. E, tavuklu börek demiştik.
Peki biz iradesiz adamlar mıyız?
Bir adet tavuk
Yemeyelim.
Ne yemeyelim be kanka?
Tabii biz ancak yemezsek zayıflarız ya.
göğsü ve bir adet butu ya da arzuya göre iki but, iki göğüs de kullanabilirsiniz.
E tamam o zaman yarın yeni bir günle birlikte diyete başlıyoruz ve sadece marul yiyoruz, tamam mı?
Yarım su bardağı kadar haşlanmış ya da konserve bezelye,
Tamam kanka, sadece marul yiyoruz.
Tamam çak.
Çak.
bir avuç rende
O nerede?
Tamam bırak bunu da. Bunu.
kaşar peyniri, tuz, karabiber, iki
Yarın demiştim ama değil mi?
Ha, evet, diyete yarın başlıyoruz.
yufka, bir bardak süt, iki çorba kaşığı.
Bırak lan! Ne maskarayı?
Ama ben kendini özledi yemeği siz niye
Konuşma, konuşma, açım açım.
Yoruldum. Yoruldum ya.
İyi o zaman biraz ara verelim.
Hadi gel.
Gel, benim de ihtiyacım var.
Kanka bence bu ara yirmi sene falan olsun kanka.
Evet tamam. Bana bak be. Ben çok acıktım galiba ya.
Ha? Hayır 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 aklımıza yemek falan getirmemeliyiz.
Kesinlikle getirmemeliyiz.
Evet. Hele yoğurtlu İskender ve kumpir gibi şeyleri hiç düşünmemeliyiz kanka.
Evet. Yarım ekmek arası kokoreçle şöyle nefis bir pizzayı asla düşünmemeliyiz.
Evet evet hele tereyağlı pişmiş ıspanaklı börekle yanında buz gibi ayranı hiç düşünmeyelim kanka.
Ya mantıyla pastırmalı paçanga böreğini düşünelim mi? Bence düşünmeyelim.
İçli köfteyle çiğ köfteyi de düşünmeyelim kanka.
Biber dolmayı da düşünmeyelim.
Kavurmayı da düşünmeyelim.
Künefeyi de hiç düşünmeyelim.
Tulumbayı da düşünmeyelim.
Dur lan, dur lan. Önce ben gireceğim lan.
Niye, niye önce sen, önce benim girmem lazım.
Bana bak, kankamsın falan ama yemek konusunda önceliği kimseye vermem.
Ben babam bile tanımam. Çekil bak, fena olur ha.
Aa, oğlum bana bak, ben girmeden sen giremezsin.
Asıl ben girmeden sen giremezsin.
Gelin gelin.
Ya bak, çık.
Selam Mazhar Bey. Sizin gibi şişkolaşmaya başlamış mıyım?
Vallahi bilmiyorum, ben iyileştikçe etrafımdaki her şey küçülüyor gibi geliyor bana.
Ee, Mazhar Bey, sizin gibi şişko olmak için ekmek arası vitamin hapları alıyorum. Nasıl? İyi yapıyor muyum?
Aa, ver onu bana, ben yiyeceğim.
Ya verin ekmeğimi bana. Siz yeteri kadar şişmanlamışsınız. Ben de şişmanlamak istiyorum.
Hmm, hayır vermem. Oo, oo, çok da lezzetliymiş.
Ne olacak Mazhar Bey? Kilo alıp beğeneceğiniz bir kız olmamı istemiyorsunuz değil mi? <laughs>
elli adet yumurta, yirmi adet ekmek, otuz beş paket makarna, on beş paket un, on kangal sucuk, yirmi şişe süt.
Dükkanda siparişleri karşılayacak bir şey kalmadı ki Muhteşem abi. Mazhar Bey her şeyi bitirdi.
Vay be! Hakikaten dükkanda mal kalmadı muhterem. Zaten veresiye defterinin yarısından fazlası da Mazhar Bey'in borçlarıyla dolu. Bu siparişte gittikten sonra Mazhar Bey'den biraz para iste de dükkanı malla dolduralım.
Peki Muhteşem abi, isterim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.